Aynı şekilde buradan nasıl gidiyorsun?
İlk ondan sonra ben göstermedim.
Aynen. Devam.
Kanka yine vereceğim.
Anladın mı?
Tamam gel buradan devam.
Tamam gel sen.
Devam.
Tek topla.
Kızlar bu kadar zor değil ya. Odaklanın biraz. Haydi haydi.
Tek topla haydi kendini ver.
Antrenmandayız artık haydi.
Her yerde 2'ye 1 yapıyorsun. Ortada da değişiyorsun. Bu kadar basit.
Kamera çekiyor Acil bir şey yapman lazım.
Hazır.
Haydi haydi.
Bravo kızlar.
Bravo Havane, iyi başlangıç. Bravo.
Hocam bu bir tane top. Top bir tane. Durun hocam.
Evet haydi, iyi oldu, iyi oldu.
Bravo size.
Verdim. Ortalar sabit.
Bravo Raziye. Bravo. Konuş biraz konuş.
Bravo.
Konuş bir geldim gittim de bir şey de.
Haydi haydi haydi.
Güran hocam.
Gel. Açtım.
Bravo Ceren.
Bravo Ceren, bravo Havane, bravo.
Bravo takım,
Bravo. Konuşalım.
Şey diyor, daha çok şey. Sıla. Bir yandan konuşabilirsin.
Aslında sen
Yaparsın sen. Gel.
Bravo. Aslında bir yandan değil.
Pardon pardon.
Bravo. Bravo kızlar konuş.
Geldim.
Bravo.
Sıra ortada hareketli olalım. Hareketli olalım ortada. Rakip var, yanında rakip var. Rakip var.
Bravo. Bravo sana Sete.
Bravo Muzo.
Muzo sakin ol evladım. Bravo.
Bravo Razi. Aferin Sıla. Gel gel.
Duran hocam.
İyi iyi konuş haydi.
Konuş.
Sete.
Gel buraya. Geldim. Bir daha Muzo. Geldim.
Bravo Muzo.
Güzel devam et.
Hey, gel gel. Hareketli bir de bekle.
Hadi hadi hadi. Ver biraz kendini artık antrenmana.
Haydi.
Bravo. Konuş.
Aferin tamam bravo bravo bir şey olmaz. Açtım.
O geldi.
Bravo Ceren. Bravo Razi. Devam.
Geldi Ceren. Tamam Ceren.
Devam devam, bravo Naz.
Geldim. Geldim.
Bravo Sıla sana, bravo.
Gel. Geldim Zehra.
Hadi hadi yaptı.
Geldim. Bıraktım. Dede geldim.
Hadi. Gel.
Bıraktım.
Naz.
Açılma bu. Geldim.
Bravo.
Açtım.
Ceren gel.
Bravo. Nereye gitti lan? Bravo bravo.
Bravo. Geldim.
Geldim Naziye abla. Bıraktım.
Canlı bekleyin.
Aynen öyle. Hayır, hayır, bilerek, bilerek.
Bravo kızlar.
Kızlar yüzünüzden niyetiniz belli olsun, niyetiniz.
Bravo. Geldim.
Devam, devam.
Bravo. İyi oldu. Göster. Geldik.
Hala abla geldim.
Açılma abla.
Çapraz bir uzun bir kısa.
Oraya.
İlayda Elife'yi bıraktı, senin önüne bıraktı Elife. Ha, bu şekilde devam.
Buraya dön. Haydi sen.
Tamam, doğru. Anladık mı? Göstereyim mi orada da? Mete, göstereyim mi?
Gerek yok hocam.
Bak Ela sen al.
Karıştırın bak.
Sen seti atacaksın.
Çok açılmana gerek yok. Atsınlar ya, o kadar da atabilirler. Hazır.
Haydi.
Haydi iyi paslar olsun. Haydi.
Aferin Naz. Bravo kızlar.
Sen evet geldi.
Yana doğru bırak. Çok öne doğru gitmesin. Yana doğru.
Geldim.
Buraya, bu tarafa doğru. Haydi daha iyi olsun. Haydi.
Bravo size.
Durun hocam.
Ben sana atacağım.
Sıla iyi dönüş Sıla.
Muni'den ayrılma.
Raziye bana atacaksın.
Ortadakiler Muni'den ayrılma.
Aferin Naz. Sana bravo Naz. Gel Naz gel.
Bravo. Daha iyi pas. Daha iyi pas.
Gel gel.
Ayrılma Ela. Sana geldi.
Bravo Sete.
Bravo
Aferin Muzo. Bravo Ela.
Bravo Razi.
Bravo. Bravo. Güzel, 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 güzel. Haydi.
Haydi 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 haydi. Bravo. Düşme.
Bravo Razi.
Aferin sana kızım.
Çok iyi, çok iyi.
Bravo Ela. Bravo Ela.
Oyna. Helal sen sabit kal. Açtım. Geldi.
Haydi, haydi, haydi.
Sude.
Kızlar biraz hareketli. Haydi, haydi canlı olun. Canlı. Biraz daha hızlı dönsün. Ortadakileri değiştir. Tete oradan ortadakileri değiştirin. Üç kişi hemen. Konuş, konuş, konuş. Bravo.
Bana at diye söyleyin karışmasın. Helal geldi. Haydi konuşalım biraz. Haydi.
Konuş, konuş, konuş. Ayşe sesin çıksın artık. Herkesi tanıyorsun haydi. Bravo, bravo.
Bravo. İşte böyle göster. Bravo, bravo. Yönlendir arkadaşını. Geldi. Haydi.
Güzel, güzel.
Bravo.
Bravo, bravo.
Kızlar. Konuşun, konuşun.
Haydi olmaya başladı bak. Haydi canlı.
Bravo. İyi oldu be.
Pasları iyi olsun.
Bana, bana.
Bravo.
Bravo. İyi oluyor, iyi oluyor. Bravo, haydi.
Bravo Ela. Bravo.
Hemen değiştir.
Bravo, bravo.
Ortaya geçenler hemen değiştir. Haydi haydi al başla hemen oradan. Başla. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel hareketli haydi bravo.
Problem yok.
Paslarımız iyi olsun haydi paslar iyi olsun.
Bravo.
Bravo, bravo. Buradan giderken topa göre hareket et.
Arkadaşımın topa bir kere dokunması var, bir de 5 kere dokunması var.
Bir tek sana mı? Yani milyonlar yönetiliyor. Ciğersiz tayfa. Bravo.
Sete.
Erken ulaş. Sen de beyaz. Evet. Değiş.
Hemen geç, hemen geç, hemen geç.
Evet. Arkadaşlar şunu da unutma. Tamam, birebir eşleştik. Bazen pozisyon gereği değişim yapman gerekebilir. Bunu yap. Sorumluluk al içeride.
Sen hep boş olursan takım oyun kurar, atağa çıkar.
Özkan hocam.
Orta sahası.
Mavi oynar, gel.
Haydi bakalım.
Sakin.
Devam et baskıya mavi. Devam. Evet.
Bravo Efe, devam et, devam et.
Unutma eşleşmeleri. Evet.
Bir yere toplanma.
Haydi mavi. Devam et baskıya. Evet. Yakın. Tamam.
Gel gel gel.
Oyna mavi. Oyna.
Evet,
Evet, devam.
Oyna, Şilan, oyna, Şilan, oyna.
Haydi yakınsın yeşil. Yakın. Yakın. Evet.
Oyna, evet.
Şimdi mavi reaksiyon göster. Evet. Evet.
Aferin. Bravo.
Bravo yeşil. Haydi yeşil. Yeşil. Devam et baskıya.
Devam.
Evet, aferin.
Aferin sana.
İyi, iyi. Bravo size. Oyun.
Mavi oyna.
Haydi.
Devam et.
Birebir gayet iyi, bravo. Burada kim var? Burada kim var? Evet.
Aferin.
Aferin, devam et yeşil, iyi. Yakın. Yakın mavi.
Birebir eşleş, birebir eşleş.
Oyna.
Çık, çık. Haydi mavi. Aferin mavi.
Mavi oynar, gel, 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 gel burada.
Oyna hocaya.
Geç onu Zehra, aferin. Ela bas kızım, temas et.
Devam et yeşil. Haydi yeşil.
Al yeşil, al. Oyna.
Sakin, sakin.
Yasin hocam.
Evet yavrum paylaş. Şilan, Şilan, Şilan.
Geldi. Bravo size, bravo size, bravo.
Hemen değiş. Gir içeri.
Evet, değişimi hemen yap. Terk et alanı. Bir an önce başlıyoruz.
Aferin kızlar.
Beyaz oynar.
Kim var, kim var?
Yanaş, yanaş, şimdi kazan.
Haydi bakalım, yakın beyaz. Birebir unutma. Evet. Evet. Batu. Batu.
Evet. Evet Batu.
Evet.
Bravo.
İyi.
Olur, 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 olur. Çarpışma sonucu olur.
Nereye geldin? Batu nereye geldin?
Evet haydi dön.
Gelsin hocam, içeri devam.
Tamam haydi gel. Devam ediyorsun.
Hocam başlayalım oradan.
Tamam alırız haydi. Evet. Bilal hocam haydi.
İyi misiniz?
Tamam haydi bravo size, iyi mücadele haydi.
Aferin kızım, aferin.
Devam et haydi.
Devam devam. Hadi Sude, hadi Sude.
Haydi Sude.
Hadi.
Aç oyunu aç.
Evet. Duruş yıktın. Evet.
Evet Havane. Aç orayı.
İyi.
Bravo.
Oyna. Evet beyaz baskı verdi.
Arkandayım sana.
Devam et oyna.
Oyna turuncu, oyna turuncu. Hadi dön dön dön, göster burada.
Haydi.
Evet.
Gel sen de gel. Batu iyi misin? Git kapat orayı. Batu iyi misin?
Aferin. Tamam haydi Turuncu Sude haydi. Haydi.
Bravo.
İyi.
Beyaz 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 beyaz. Beyaz hoca da.
Haydi bakalım.
Gel.
Ayşe yakın.
Yakın kal Sude. Gel.
Bravo. Bravo.
Saraç şimdi kazan.
İyi beyaz baskı iyi.
Devam et. Sude devam. Devam. Aferin Havane. Bravo kızlar. Hemen değiş.
Haydi yapalım değişimi.